Ne babacığım?
Bir de babalı.
Ne yapacağız? Işığı aç bakalım gel. Öbür ışığı aç. Heh, gel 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 gel, tamam bırak gel. Aferin sana. Şimdi sen o hamurları bir yap bakalım hadi. Onları bir hamurları boz bakalım, yenisini yapalım. Otur. Bastır iyice. İlk önce ne yapalım? Ne yapalım ilk Arda? Ne yapacağız ilk önce? İlk ayı mı yapacağız, adam mı?
Adam. Ayı.
Adam mı?
Bundan. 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 Adam. Dön din dön dön din dön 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 din dön dön.
Arda şu dev adamı bir kere söylesene.
O a ne bana mani de bana o a ne bana ne
He? He?
Aile ile ilgili İngilizce.
e e e na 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 ya nani nani ada
Bilmiyorum ki babacığım. Bir İngilizce Türkçe sözlük almamız lazım bizim.
o a
Google aç.
Ali Baba na ba da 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 ba de ble de do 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 ne ne de bla bi ba ba na Ali Baba na ba da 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 ba de ble de ba ba la la ba diyor diyor evet evet de bla bi ba ba na
İğnem düştü.
İnem düştü dadamda babi dadi attımda dami bada dami annem bakıyor baklından
Tapşin tapşin.
Tapi tapi tatana adadida amama amamana attutu adamın babası battı.
Atatürk ölmedi.
Atatürk ölmedi, uyandı, yaşıyor. Uyandı
Savaşın.
da savaşınca bayanın da babası baba.
Küçük kardeş.
Didi da da didi da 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 te te da.
Ne mi söyleyeceğim? Oo, tuttu fırlattı kalbimi.
A da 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 bi mi e de ne de da na na ma la da da de de a ma la da la la.
Mini mini bir kuş don.
Mini mini mince mini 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 mini
Mini mini bir kuş donmuştu.
mini mini domuz.
Hayır. O öbürü. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme. Onu söyleyeceğim. O zaman şey söyle. Minik kardeş. Minik.
Aya.
Ne söyleyeceğim?
Ali adını tanıttı.
Ne?
Adını tanıttı. Adı.
Yapacaksın mı? Hadi yap bir kere var. Hadi o sandalyeyi yap tuvaletini. Kimin o sandalye?
Beni.
Yapıyor mu o? Neden?
Bana onu içinde batıracak.
Basket işte poponla basket atacaksın ama.
Babamda batıracak.
Çiş nereye yapılır baba? Kaka nereye yapılır? Göster bakayım. Göster bakayım. Ona oturuluyor mu ona? Oturuluyor mu ona? Yapacak mı? Çıkarayım mı? Neden?
Böyle.
Öyle değil. Onu koyuyorsun. Onu koyuyorsun. Heh. Heh. Güzel mi?
Bunu
Onu da koyun, onun içine yapıyorsun. Koy bakalım onu.
Arda'nın tuvaleti o değil mi? Otur bakalım nasıl oluyor. Aa, çok güzel. Çıkarayım mı poponu? Bezini çıkartayım mı?
Bunu.
Bezini çıkartalım, oraya yap, sonra biz görelim onu. Sonra dökelim, yıkayalım, olur mu? Hı?
Ali.
Sen büyüdün mü Arda?
Dayı da ben yapabiliyor.
Kayı da banyo yapıyor. Kayı tuvaleti nereye yapıyor? Kayı çişini nereye yapıyor? Hadi sen de kayı ol, yap bakalım.
Ben dayı.
Kayı musun sen?
Dayı.
Şarkıyı söyle bakayım Kayı'nın şarkısını.
Dayı. Dayı. Amliyorum ya. Dayı. Da na na na. Na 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 na.
Kayı'nın kardeşi kim?
Roger.
Babası kim?
Ida.
Kayı'nın babası kim?
Dida.
Kayı'nın annesi kim?
Daya.
Sen Kayı musun?
Dayı. Dayı. Ben de dayı.
İyi geceler kızım. Buldun mu?
Yok.
Bakayım mı? Neydi? Parrots mı?
Ben bedeni böyle yapabiliyor.
Bak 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 Ceren.
Evet ama yapmıyorsun.
Otur bakalım oraya şimdi. Şimdi sen kaç yaşındasın? O ne? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? O değil. Onu yanlış öğretmişler sana.
2.5.
Heh. 2,5. Senin adın ne?
Ada.
Soyadın ne?
Vatu.
Muratsu.
Vas.
Başka kim var Muratsu? İlker Muratsu mu? İlker Muratsu mu? Seher Muratsu. Başka kim var?
Sen başka şarkı biliyor musun?
Yok.
Ne biliyorsun?
Ali Baba.
Söyle bakalım. Bir canım babam de bakayım. Bir canım babam desene bana. Canım babam de.
Patates oynayalım.
Bir kere canım babam de bana.
Patates oynayalım.
Ne zaman?
Adana'da
Bir kere canım babam de. Nereye koyuyorsun onu?
Oraya.
Yerine mi?
Eleme.
Bir kere canım babam de. Basket oynamaya gideceğiz. Bir kere canım babam de.
Benim babam oğlum.
Bir daha söyle bakayım.
Bana baban oğlum.
Bir öpücük ver. El salla. İyi geceler.
Didelala. Patates oynayalım.
Showtime mi yapacağız?
Totan.
Ne yapacaksın?
Totan. Ben de bir tane patates. Ben de bir tane patates.
Sen baskette gidip o mavi topu atmışsın. Kırılmış. Hangi topla atacaksın?
Ayala topla.
Başka?
Altın aybele. Dudakta patlat. Atamıyorlar.
Bir gül bakayım bir kere. Arda.
Tır devrilmiş mi? Tır devrilmiş.